Evliler mi mutlu yoksa bekarlar mı?
Evlenme yaşı gün geçtikçe artıyor.
Erkekler için uzun ömrün sırrı mutlu evlilikte saklı.
Evlenmek, ev kurmak bu devirde çok zor çünkü masraflar çok.
Hem en kısa süreli evliliği hem de dünyanın en hızlı boşanma davasına imza attılar.
Damat gibi giyindi, adliyeye gitti. Sevinci görülmeye değerdi.
Şimdi evlilik dediğimiz şey nedir? Evlilik dediğimiz şey kadınlar için bir başlangıç, erkekler için ise bir sondur.
Dur, bu evlilik değil mi? Aynen.
Ya Türkiye'de evlilik bir başarı göstergesi gibi bir şey. Özellikle kadınlar arasında tam bir statü göstergesi. Babasının evinde gırgırla yer süpüren kadın, kocasının evine geldiğinde bu yerde sürünen robotlar var ya, onlardan istiyor. Ha temizlik falan sikinde değil ha, onu söyleyeyim. Maksat arkadaşlarına hava atsın işte, storiesini görsünler diye. Bir de ona bir tane isim takıyorlar.
Biz eşimle birbirimizi çok seviyorduk. Nasılsa vermezler diye gittim babasından yarım ağızla istedim. Adam çat diye verdi. Ben de gittim ertesi gün kızı kaçırdım. Babası aradı, lan oğlum zaten kızı verdik dedi, niye kaçırdın?
Nasıl yani?
Baba dedim ben de kaldıramam siz de kaldıramazsınız. Masrafsız böyle daha temiz oldu dedim.
Şimdi yanlış anlaşılmasın, ben parası için evlenmedim. Ben aşk evliliği yaptım. Eşim beni çok seviyor, ben eşimi çok seviyorum. Güzel bir evliliğimiz var, mutlu bir yuvamız var doğalgazlı. Yani bir erkek daha ne isteyebilir ki?
Benim evlilik hikayeme gelirsek biz birbirimize çok aşıktık. Gittim eninde sonunda mekanı kapattım, yerlere gülleri serdim, havai fişekler patlattım. Bu kadar da pırlanta aldım. Evlenme teklifimi kabul etmedi. Sonra anneme söyledim, bunu buldu işte.
Aa.
üç beş yıldır da evliyiz.
<laughs> Bunu buldu işte ne ya?
Merhaba, ben Volkan Öge, e, sosyal hizmet uzmanı ve çift psikoloğuyum. En çok sorulan sorulardan bir tanesi olgular. Yani aşk mı, işte görücü usulü mü ya da işte mantık evliliği mi? Aslında burada hepsinin olması gereken bir durum var. Yani aşk olmazsa da olmaz. Mantıksız bir evlilik yapmanın da bir mantığını görmüyorum. E şimdi görmeden de bir insanla evlenemezsin. Bir yerde bir şeyde görmüş olman lazım.
Bu arada sizi eşimle tanıştırayım. Hayatım gelir misin? Kendisi benim eşim. Eşim. Hayatım e, çay yapsana şöyle tavşan kanı bir çay.
Aşkım.
Şey közde yap, bunlar köz çayı da içmemiştir. Hem şey olur daha güzel olur.
Tamam aşkım.
Ya bana göre aşkın yaşı yoktur. Şimdi en başta bana ailem biraz laf etti böyle, ön yargı yaptı yaş farkından dolayı. Ama eşimden biraz bahsedince annem dedi ki direkt evlen, direkt gidek istek dedi. Aynı gün istedik kızı. Dedikodular çıkmasın diye evlilik sözleşmesi yaptık. Boşanırsak bir lira para alamıyorum ya. Allah gecinden versin, ancak ölecek de o zaman para alacağım.
Şimdi çiftlerimiz arasında tabii en çok e, rastladığımız sıkıntılardan bir tanesi de bu e, finansal durumların birbirleriyle paylaşılıp paylaşılmaması. Tabii ki biz her zaman şeffaflıktan yanayız. Şimdi iki türlü durum söz konusu olabilir. Parası olup da olmadığı gibi lanse etmek. Diğer taraftan parası olup Hangisini demiştim başta?
Evlenmeden önce bir vaat ver, bir vaat ver. Yok elini sıcak sudan soğuk suya koymam. Yok seni kraliçeler gibi yaşatacağım. Hani nerede? Çalışıyor çalışıyor cebinde bir kuruş para yok. Bu adam değil.
Lan ben adam değilim de sen çok mu kadınsın? Hı? Aç mısın açıkta mısın? İstediğin her şey alınıyor mu alınmıyor mu? Eğer çok sıkıntın varsa boşanırsın.
Nah boşarım seni, sen bu orospu çocuklarına dua et. Yoksa ağzına sıçmasını bilirim. Bir gitsinler hele.
Ben senden ayrılacaktım, sen bana muska yapmadın mı? Çek çek.
Bu muska yapılmış halin mi? Tutmamış demek bu muska, tutmamış. Keşke seni tanımasaydım.
Vallahi keşke ben seni tanımasaydım. Ben sana yazdım geldin hemen ikinci gün benimle fingirdeştin.
Keşke şeyin kırılsa.
Vallahi keşke, niye benim şeyim kırılıyor? Keşke senin şeyin kapanaydı.
Kalk seni annemlere götür hemen. Kalk şerefsiz adi köpek.
Şimdi biz tabii ki de evli çiftlerimize e, her zaman e, açık sözlü olmayı öğütlüyoruz.
Bu orospu çocukları seni maymun gibi oynatıyor. Para verecekler mi?
Verecekler, verecekler.
Açık sözlü olmak.
İn hadi.
Fakat açık sözlükle hayvanlık arasında fark var.
Siz bu salağı çekiyorsunuz ya. Demek ki siz de adam değilsiniz.
Siz onun kusura bakmayın da.
Vallahi elinizden öper, dört tane çocuğum var. Ya çocuk kısmetiyle doğar diyorlar. Gerçi bu dördünde de aynısını söyledik. Değişen bir şey olmadı. Bu beşincide bakacağız bakayım. Bir şeyler olur belki.
Evlilik aşkı öldürmüyor ama en sonu kendimi öldüreceğim.
Tosunum, hoş geldin.
Baba, hoş bulduk baba.
E, lan ne babası, bırak bu babayı. Nazmi lan, Nazmi de. Bunlar kim?
Nazmi, yo öyle ufak bir çekim yapıyorlar. Nazmi kayınbabam olur.
Beni çekmesin de. Geç bakayım geç.
Baba bunlar ne?
Aa.
Acıkmışsındır diye sana hazırlık yaptım.
Nasıl yani?
Ee, teşekkürler.
Gözde'yle tartışmışsın, hayırdır?
He ya baba, ufak bir tartışma oldu. Ben de size gitmek istedim. Ben de oraya bıraktım.
Boş ver, takma kafanı. Sana göre kız mı yok, siktir et. Geç geç otur. Gel biraz dertleşelim. Bak neler hazırladım.
Sağ ol baba.
Bak, o kadar damadım var. Ben en çok seni sevdim Tosunum.
Sağ ol baba.
Bunlar ne zaman gidecekler?
Toparlanıyorlar. Bugün giderler, yarın gelecekler.
Gitsinler. Gitsinler de bu meseleleri biraz konuşalım ha.
Tamam baba.
Tosunum.
Ben Boğaziçi Üniversitesi fizik mezunuyum.
Ne oluyor aga?
Şahin'le de üniversitede tanıştık. Üniversitenin karşısında tekel bayide çalışıyorduk.
Hayatım, ben anlatırım gerisini. Sen şey yapma.
Tamam.
Şimdi evlenen çiftler arasında e, ciddi anlamda yaş farkı olması, eğer ki arkasında ikinci bir niyet yoksa, yani atıyorum burada çok zengin bir e, biri var, ölür gider yarın gün parası bana kalır gibi, açık açık konuşalım. Böyle bir art niyet veya alt bir bilinç yoksa e, bizim üzerine yorum yapacağımız bir durum yok.
Hayatının aşkını buldun mu evleneceksin. Ben öyle yaptım. Eşim çalıştığım mekana müşteri olarak geliyordu. Orada gördüm. O kadar güzel sipariş verdi ki ben o an aşık oldum.
Canım benim, canım.
<laughs>
Evlendiğimizden beri başıma gelmeyen kalmadı.
Nasıl yani?
Banyoya girdim, elektrik mi çarpmadı? İçtiğim alkol e, sahte mi çıkmadı? E, balkonun demiri mi kır- kırılmadı?
Aşkım nazar, nazar, hepsi nazar vallahi. Yani nazar, nazara geliyor sürekli biz.
Doğru söylüyor.
Vallahi evlilik çok güzel ya. İnsan doğru insanı buldu mu evlilik mükemmel bir şey.
İnanamıyorum.
Sağ olsun çok kahrımı çekti. Oğlum kalk lan, bacağım kırıldı. Bu da en ufağımız. Aşkımızın son meyvesi.
Bak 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 dün ağzıma sıçtı, evi terk etti. Çek. Bak Shutterstock diye bir tane mekana gitmiş. Ben hayatımda ben böyle bir mekana gitmedim. Ben burada börek yiyorum. İşi gücü şov. Anca arkadaşlarla bütün gün silik yarışıyorlar.
Güneşi gülüşünü nasıl sığdırdın?
Bayıldım içimde.
Döndürür kalbimi çöle. Gözünden akan yağmurlar döndürür çölleri sele.
Kendi kendimi telkinledim aslında. Masum bu evlilik düzelecek, sabret dedim ama Şubat Ocak'tan kötü. Mart Şubat'tan daha kötü oldu. Nisan zaten Mart'tan daha kötü olacak. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben kendi içimde Haziran'a kadar süre verdim. Eğer bu devran düzelmezse resti çekip boşanıyorum.
Çok zor.
Boşandıktan sonra benim hayatım öyle bir atağa kalkacak ki akrabalar, eş dost, konu komşu çatır çatır çatlayacak inşallah.
Hayatım içeriden sesler geliyor. Git bak bu çocuklar gene ne yapıyor. Hadi bir tane. Ben o kayınbabamın var ya kanını sikeyim kanını. Geçen gün ne yapmış biliyor musunuz? Gidip benim borçlarımı kapatmış, elektriğimi, faturalarımı hepsini ödemiş. Neymiş? Elinde yoktur evladım. Ben sana bu ay destek vereyim diyor. Lan var ya, lan benim paranla satın mı alacaksın şerefsiz?
Aa.
Şimdi biz on altı yıldır bu meslekteyiz. Tabii ki de görmediğimiz manyak, görmediğimiz hasta ruh kalmadı.
Hasta.
Şimdi terapi önemlidir desem bir türlü, önemli değildir desem bir türlü.
Ege'den iki kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim.
Şimdi şöyle açıklayayım. Bazı insanlara terapi bir işe yaramıyor. Bazılarına çift terapi lazım. Yani bazılarına iki terapist birden ancak müdahale etmek durumunda. Ya başka türlü bu işin içinden çıkacak bir durum yok yani.
Çiftlerim.
Sorunun en azından büyük bölümünün bende olmadığını düşünüyorum. Çünkü ben hala bu evliliği kurtarmaya çalışıyorum. Bak çift terapisi aldım. Tek başına gireceğim şimdi. Mete Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim Masum Bey. Siz nasılsınız? Eşinizi göremiyorum bu arada.
Ya evi terk etti ya, yine gitti.
Yine mi? Bu sefer neden?
Ya ufak bir sürtüşme oldu ya, çok da önemli değil ya.
Anlıyorum. Masum Bey, size bu konuda bilimsel tavsiyem kesinlikle bir uzman olarak çocuk yapmanız. Ne demişler, çocuk evin neşesidir. Hem bu sayede birbirinize de zaman ayıramazsınız, salça da olamazsınız çocukla uğraşmaktan.
Nasıl yani?
Ha öyle mi diyorsun?
Lan sen yine karınla mı konuşuyorsun?
Masum Bey bir saniye. Lan ne kadar lan çalışıyor burada, görmüyor musun?
Aa.
Kalk benimle ilgilen biraz. Yeter bütün gün bilgisayarın başında ne bok yiyorsun?
Lan ne yapayım, seni tutup tasmandan çişe mi götüreyim be?
Odanla anne bak. Bok götürüyor bok.
Lan ne var ne odandan de, vallahi yemin ediyorum kalkarsan var ya ağzının ortasına bir tane çarpacağım ha.
Geç yap.
Mete Bey sakin olun, olur böyle şeyler birlikte lütfen.
Geç yap. Götün yiyorsa geç yap. Allah belanı versin.
Masum Bey, vallahi boşanın sizin işte olmaz zaten, düzelecek gibi değil bu işler.
Sakin.
<laughs>
Boş ver, boşan.
Aklın yolu birdir bak. Adam da aynısını söylüyor. Yarın ilk işin boşanmak. Bu iş bu kadar.
Öyle insanlar geliyor ki yani onların çift olarak ailecek, eşleriyle, dostlarıyla kalabalık halde terapiye gitmeleri gerekiyor. Çünkü çevreleri de bozuk. Ya bu insanlar tek başına manyak olmamış ki.
Evlenmeyi herkese tavsiye ediyorum. Evlilik on numara çok güzel bir şey. Böyle ben evlendikten sonra dedim ki niye herkes evlenmiyor? Hayat standartını artıyor ya. Bizim lisede tek evli benim. Herkes beni parmakla gösteriyor. Herkes bana imreniyor.
Nöbetim yoksa günde on altı saat çalışıyorum. dört saat uyuyorum, dört saatte ailemle zaman geçiriyorum. Tabii canım, sosyalleşiyoruz. Her hafta pazar günü e, parka gidiyoruz. Belediyenin yeni yaptığı bir park var şurada yakın.
Fiyat performans olarak çok iyi bir avukat önerdiler.
Komandos iki Kaya hoş geldin.
Şimdi onun yanına gidiyorum da bir türlü yerini bulamadım ki, neredeydi bu? Şuradan birine sorayım ya. Birader selamünaleyküm. Ee, avukat Cihangir varmış. Nerede onun yeri? Aleykümselam. Bak dümdüz git, iki yüz metre ileriden sağa doğru dön. Üçüncü kapı. Beş liran var mı? Yok kardeş yok. Bozuk olsa veririm valla. Eyvallah sağ ol. Amına koydum şunu. Oğlum açsana. Bana niye soruyorsun?
Vallahi evliliği herkese tavsiye ediyorum.
Baba, öğretmen pastel boya almazsan okula gelme diyor.
Ne pastel boyası ya? Bir de bunların masrafıyla uğraşıyorum. Hayırdır oğlum, güzel sanatlar mı okuyorsunuz? Ressam mı olacaksınız? Tamam, bir yolunu buluruz, alırız.
Merhabalar Cihangir Bey.
Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun, sizi sormalı.
Çok iyi.
Telefonda da bahsettim. Bu eşimle boşanma mevzusunu nasıl en hızlı şekilde hallederiz?
Üç kez yüzüne karşı boş ol dediğin zaman boşanır zaten.
Onu yaptım hocam ama bir de resmi olarak boşanmamız lazım yani devlet nezdinde.
Ya makinası bende zaten, ben boşanma direkt boşanmıştır diye ben sana belge celp veriyorum.
He.
Trafik ruhsatı gibi ruhsatlı istediğin gibi gezebilirsin. Boşanmıştır, bir de temiz olanı da veriyorum yanında ekstra. Hiç evlenmemiştir diye daha ne yapayım?
Öyle bir şey de mi yapabilir? Dul olmayacak mı?
Valla Biden'a da veririm, babama da anneme de istediğime veririm, sorun yok.
Hmm. Peki nafaka ne kadar öderiz biz bu aslında benim...
Bedava ya, canı sağ olsun.
Ya size değil eşime vereceğim ya.
Ha nafaka, asgari ücret.
Bedavaya canı sağ olsun.
Mesela ben ne kadar ödeyeceğim size bununla ilgili?
Hiç.
Ücretsiz mi yapacağım?
Evet, tüm dünyada her şey parasız.
Yok hayır hayır hayır. Cihangir Hocam ben aylık dört bin lira kazanıyorum ama.
dört bin liraya on üç bin lira dersin. dört bin lirayı sen e, otuza böleceksin. on üçü bulacaksın.
on üç bin lira mı yapıyor?
Evet.
Nasıl yani?
Alo Masum. O konuştuğumuz mevzu vardı ya. Onu şimdi hallet.
Egeday abonelik hediye etmiş.
Biz iki saate çıkacağız evden.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Kozmonur abone olmuş. Hoş geldin.
Turuncuyu ama e, gri gri.
Teşekkür ederim.
Tamam. Hadi gözümsün hallet. Hadi görüşürüz.
Gördünüz değil mi? Herkesin pastel boyası varmış. Benim oğlumun pastel boyası yokmuş. Lan bir pastel boyası alamayan adama adam mı denir? Kaç para lan bir pastel boya?
Buyurun abi. Başka bir isteğiniz var mı?
Kanka bir de ortaya haydari, çoban salatası falan da yaparsan çok iyi olur.
Mimoza.
Mimoza olur, o da olur.
Hemen abi, hemen.
Eyvallah, sağ olasın.
Afiyet olsun aşkım. Bak sen bir saat aldın. Bunda diğerleri gibi kaybettin.
Teşekkür ederim. Ben bunu yarı fiyatına okuturum ha. Sağ ol, teşekkür ederim. Arkadaşlar bir yemeğe çıkalım ya. Sizi bir yemeğe götürelim biz ya. Hı? Beraber gidelim.
Ya teyze çok tatlı.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
İlahiyat fakültem var. Geldiği zaman be, kapım ona göre yani ben seni edeyim diye değil.
Bir saniye hocam.
Olsa dükkan senin.
Haberlere mi çıkmışım? Hocam bir televizyon açabilir miyiz?
Hadi açarız abi.
Ben kendisiyle insan gibi konuşuyorum. İletişim kurmaya çalışıyorum.
Aa.
Bir dediğini iki etmiyorum. Yalnız kendisi bana hem psikolojik hem fiziksel şiddet uyguluyor. Boşanmak istiyorum. Boşamam seni diyor. Kurtarın beni bu canavardan.
Sen bu karıyı boşama. Bu karı bizim ağzımıza sıçar. Sen iyisi git gönlünü al gel.
Öyle mi diyorsunuz?
Sen bir düşün taşın. Bence boşama.
Ögeday teşekkür ederim. Ögeday Etmiş.
Arkadaşlar siz benimle gelin. Biz beraber gidelim.
Arkadaşlar benim arabaya gelsin sıkışmasın.
Aşkım sen deri kullanıyorsun biraz ya. <laughs> Benle gelsinler herhalde, beni çekecekler şimdi. Gelin benimle. Arkadaşlar ne yersiniz? Var mı böyle istediğiniz bir şey? Oraya gidelim. Lan. Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Fren tutmuyor. Lan! Lan! Lan!
Link, here come to town, come to save the Princess Zelda. Got it took her away, now the children don't play, but they will when
Kendi